Bugün borsada bir miktar yükseliş var. Altın yine yükselişine devam ediyor. Piyasalar nasıl karşıladı? Bu çok önemli haberi, bu beklentiyi. Doçent Doktor Yüksel Okşak yayın konuğumuz olacaklar. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum hocam. Sizlere de iyi yayınlar. Şimdi borsaya bakıyorum, %1,27'lik bir yükseliş var ama son bir haftadır biz zaten böyle küçük yükselişler, küçük azalışlarla geçen bir iki hafta geçirdik. Geçen hafta biraz daha olumsuzdu ama bu hafta hep böyleydi. Olumlu yansıması diyebilir miyiz şu dakika itibariyle bu haberlerin?
Elbette ki diyebiliriz ama bileşke olarak da bakmak lazım. Yani Fed'in işte faiz kararı geldi, orada işte beklentilere yakın bir karar geldi.
Değil mi? Hı hı.
İsviçre'de işte Trump'la Xi Jinping'in buluşması ve bu tarife meselesinin belki neticeye bağlanacağına dair çıkan haberler de açıkçası hem uluslararası piyasalar hem de Türkiye'de borsaları olumlu etkiledi.
Olumlu etkiledi.
Ama bugünün Türkiye'si için özellikle bugünkü haber, yani terörsüz Türkiye sürecine dair atılan adımlar belki sizin sorunuzda gün içinde, yani günün sonuna doğru piyasaları olumlu etkilese de bizim aslında belki de ilerleyen zamanlarda çok daha keyifle bahsedeceğimiz şey Türkiye'nin 81 vilayetinde de yatırım imkanlarının oldukça genişlediği, terörsüz daha önceki illerin nasıl ekonomik olarak büyüdüğü, sanayileşti, işte 7-8 tane organize sanayi bölgelerinin olduğu yapıların terörlü bölgelerde de bundan sonraki süreçte Türkiye'nin kanına kan, gücüne güç katacağına dair haberleri ilerleyen zamanlarda okuyacağız ve göreceğiz. Merve Hanım, para ve sermaye, yatırım risksiz ortamı tercih eder. Nerede risk varsa oradan kaçar. Çok uzun yıllardır Türkiye'de belirli bölgeler maalesef ki terör unsurlarından dolayı çok riskli bölgelerdi.
Evet.
Buralarda yatırımlar devlet destek ve teşviklerinin, hatta bölgeye pozitif ayrımcılık olmasına rağmen yatırımlar oldukça zayıf kalıyordu.
Hı hı.
Bu haber PKK'nın artık silahını bırakıyor olması, belki de hem Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hem de Devlet Bahçeli'nin Cumhur İttifakı olarak eğer bir beklenti ve isteğiniz varsa bunu siyasi platformlar üzerinden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde haklarınızı ve isteklerinizi arayın. Bunlar silahlı olacak olan aktiviteler değil açıklamaları çok uzun yıllardır nihayet karşılık buluyor.
Kuruldu.
Ben kooperatif mantığıyla bakıyorum Merve Hanım, terör örgütlerine.
Peki.
Belirli amaçlar hasıl olunca, gerçekleşince artık lağv olmaları gerekiyor.
Lağv olmaları gerek.
PKK'nın istek ve beklentilerinin çok büyük bir kısmı zaten DEM Parti üzerinden az önce Sayın Melik Yiğitel çok net bir şekilde ifade etti.
Hı hı.
Yani Kürtçe konuşmasından tutun da Kürt kanalına kadar, oradan tutun da tüm iktisadi faaliyetlere kadar hemen hemen Türkiye'de her alanda, ticari aktivitede, ekonomik aktivitede tüm Kürt vatandaşlarımız zaten.
Zaten diyorsunuz ki doğal ve fiziki bir süreç, sahada öyle bir gerçeklik vardı. Şu an hukuki olarak açıklanacak. Dolayısıyla piyasa bunu zaten çok önceden fiyatlıyordu sahadaki gelişmelere bakarak. Öyle anlıyorum açıklamalarınızdan.
Kesinlikle ama uzun vadede de Türkiye'nin ihracatına çok yoğun katkısı olacaktır diye düşünüyorum açıkçası.
Peki. Öyle mi diyorsunuz? Bir başka gün uzun uzun konuşalım hocam.
Kesinlikle.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Olur.
Doçent Doktor Yüksel Okşak, kolaylıklar dilerim.
Olur tabii. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.